Evet, bu hafta 15 bin liraya veda eden ilk yarışmacımız. Evet, 15 bin liraya veda eden ilk yarışmacımız toplamda 24 puanla Remziye Hanım oluyor. Remziye ablacığım, eline koluna sağlık. Arkadaşlarından 17 puan, benden 6 puan aldın. 6'nın 4'ü temizlik, ikisi yemek içindi. Toplamda 23 puana ulaştın. Ocaktan da bir fazla puan aldığın için 24 puana ulaştın.
4.
Eline koluna sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Evet, kaldı 3 kişi. Özge Nur, Nazmiye ve Oya. Üçü de birbirinden iddialı. Üçü de gününde meşakkatli meşakkatli yemekler yaptılar. Kimisinin evinde kusurlar bulduk, kimisinde bulmadık. Kimisi mutfakta biraz talihsizlikler yaşadı. Bakalım 15 bin liraya arasından kim veda etti ilk? Evet, Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de bu hafta 15 bin liraya veda eden diğer yarışmacımız toplamda 28 puanla. Evet, 15 bin liraya ve hayallerine veda eden diğer yarışmacımız toplamda 28 puanla. Toplamda 28 puanla Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de 15 bin liraya veda eden diğer yarışmacımız Nazmiye oluyor. Nazmiyeciğim, eline koluna sağlık. Nazmiye, arkadaşlarından 20 puan, benden 8 puan aldın. 4'ü temizlik, 4'ü yemek olmak üzere.
Kadir, vallahi şu an senin puanını öğrendiğim için çok mutluyum.
Eline koluna sağlık diyorum. Mutfakta gayet pratiktin, başarılıydın. Temizlikte de koltuk arası ve çekmece arkası dışında her yer çok güzeldi. Oraları da unuttuğunu düşünüyorum.
Robot süpürge.
<laughs> Ama yaşın gereği mutfakta gayet hızlıydın ve pratiktin. Ve zamanla yarışmana rağmen gayet benim tabirimle meşakkatli yemeklere giriştin. Eline koluna sağlık diyorum. Katıldığın için de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, kaldı iki kişi. Bir tarafta Antepli Oya abla, bir tarafta 2,5 aylık taze gelin Özge Nur. Evet, bakalım 15 bin liranın sahibi kim oldu? Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Ben de hazırım ve çok heyecanlıyım. Şaşırtan haberler, değişik olaylar. Bakalım 15 bin liranın sahibi kim oldu? Siz de hazırsanız evet açıklıyorum. Bu haftanın birincisi 15 bin liranın sahibi Siz de olabilirsiniz. Eğer kendinize güveniyorsanız, 15 bin liraya da ihtiyacınız varsa Türkiye'nin ekranlarında hamarat olduğunuzu belirtmek ve dosta düşmana karşı göstermek istiyorsanız ve en önemlisi bu madalyayı boynunuzda taşımak istiyorsanız o zaman çıkın gelin, yoksa Fatma abla gibi sahtesini yaptırmak zorunda kalırsınız. <laughs> Şimdiden söyleyeyim. Evet, 15 bin lira önümüzde, iki yarışmacımız da burada. İkisi de birbirinden hamarat olduğunu iddia ediyor ve ellerinden geleni gösterdiler. Ama bakalım kader hangisine güldü? Televizyon karşısında hep bu ana gıcık olurdum. Hadi açıkla, hadi açıkla.
Aynen, aynen, aynen.
Ama cidden tadı buradaymış.
Tırmalamak istiyorum şu an.
<laughs> Evet, açıklıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
7, 6, 5, 4, sesin çıksın. 3, 2,
15 bin liranın sahibi bu haftanın birincisi. İkiniz de gözlerinizi kapatın. Kapat, yum gözlerinizi.
Ay.
Yumun gözlerinizi.
Kadir daha da heyecanlandım.
Yumun gözlerinizi. Evet, 15 bin liranın sahibi bu haftanın birincisi. Açın gözlerinizi.
Limon.
<laughs>
Bıraktın. Aha.
Kadir!
Bıraktı, bıraktı. Birinciliği bıraktı.
Abla o yaptı, sen niye bana vuruyorsun? Kör olmayasın.
Ya versene şunu.
Al abla. <laughs>
Ver ver.
Neyle tutayım?
Nereye atıyoruz? Sen göster, ben atacağım.
At şunu kafasına, kafasına, kafasına at.
Atayım.
At kız, at kız.
Ama o ya 15 milyon yarısını verecek misin?
Sen ver, sen ver. Sen ver onu, ver.
Yoksa sen at, al.
Oy abla tut elini. Ay. <laughs>
Ya abla ya, limon limon.
Attım, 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 attım. Seni Allah kahretmesin. Son gün. Bütün atmosferi bozdun. Şu an ekranı heyecanlandırmıştım. Tamam, sakin ol ablam. Tamam, sakin ol sen. Bir limon kolonyası <laughs>
Açamıyorum, kolum gitti. Yırttı.
Tamam, iyi misin?
İyiyim.
İyiyim. Bunun intikamını bir çıkışta ondan alacağız. Evet, hazır mısınız? Daha fazla uzatmak istemiyorum. Evet, bu haftanın birincisi 15 bin liranın sahibi ve Türkiye'nin en hamarat hanımı. Evet, evet. Bu haftanın birincisi 15 bin liranın sahibi Oya abla oluyor.
Ay çok sevindim Allah'ım. Ay çok sağ ol Kadir. Çok sevindim.
Evet, Oya ablanın hayatını haftanın başında dinlemiştik. Çok çok, hatta belki de yani dünyada kaç kişinin başına gelip yaşayacağı şeyleri sen tek seferde yaşadın. Bir iki değil, kaç defa zorluklarla uğraştın. Ama ona rağmen hiçbir zaman vazgeçmedin. Yani özellikle o anne olayını anlattıktan sonra beni çok etkiledi zaten bu olay ki hayatta Allah kimseye vermesin annesizliği.
Amin.
Hastalıktan ölmesi başka bir şey ama kendi canından birinin onu o hale getirmesi yani çok tuhaf bir şey. Yani onun ona kıyması, bir kardeşin bir kardeşe kıyması, hele ki yeğeninin önünde çok bambaşka bir şey. Hayat sana bir daha hiçbir zaman öyle bir acı yaşatmasın. Hiç daim sana Allah hiçbir daha acı yaşatmasın daha doğrusu.
Amin. Amin. Amin.
Hep gözyaşların böyle mutluluk için olsun inşallah.
İnşallah. Amin.
Allah seni evlatlarından güldürsün.
Amin. Allah razı olsun.
Güçlü bir kadınsın. Buraya da geldin. Elinin emeğiyle, gücünle kazandın. Hayatta nasıl onca acıya rağmen ayakta durduysam bugün de belki adaletsiz puanlama oldu bazen. Belki haksız eleştiri oldu ama ona rağmen yine ayaktasın. Şimdi sana Türkiye'nin en hamarat madalyasını takıyorum. Bir alkış alalım. Evet. Lahmacunlar, çiğ köfteler, Antep dedin, madalyayı aldın. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Şöyle de 15 bin lirayı vereyim. Şimdi o altın gibi kızlarına, çocuklarına bir seslen bakalım.
Kızlarım, çocuklarım, ben kazandım. Allah razı olsun bu ekipten.
Evet, şu an o kadar güzel bir an ki konuşamıyor.
Evet, konuşamıyorum.
İnşallah dizlerin içinde en kısa zamanda ameliyat olursun, şifana kavuşursun.
İnşallah. Allah razı olsun.
Oğlunun düğününde güzel bir halay Antep havası çekersin.
İnşallah. İnşallah.
Evet, Özge Nurcuğum, arkadaşlarından toplamda 21 puan aldın. Benden 8 puan aldın. Eline koluna sağlık. 29 puana ulaştın.
Teşekkür ederim.
Oya abla, arkadaşlarından 24 puan, benden 9 puan aldın. Temizliğin için sana 5 puan verdim. Yemeklerin için 4 puan verdim. Eline koluna sağlık. Toplamda 33 puana ulaştı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, hepiniz elinizden geleni yaptınız. Çok güzel bir haftaydı. Güzel bir hafta geçirdik. Şükür ki sonunda da mutluluk gözyaşlarıyla kapatıyoruz. Önümüzdeki haftada birbirinden elleri leziz, evleri temiz, hamarat yarışmacılarla ekranlara geri döneceğiz. Pazartesi günü aynı saatte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.